Merhaba arkadaşlar, Böcek Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber muhabbet kuşları tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bizim bir tane yeşilimiz vardı hatırlarsanız. Muhabbet kuşu yeşile ne oldu diye soruyorlar arkadaşlar. Şu maviyi hatırlıyorsunuz zaten. Bunlar tam daha ele alışık değiller. Eee Tam elime alışamadılar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil öldü. Ee, sabah bir uyandım. Sesim biraz bozuk çıkabilir. Hastayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yeşil öldü. Sabah bir uyandım arkadaşlar. Yeşil şurada yatıyordu arkadaşlar. Ee, biz de yeşili aldık arkadaşlar. Ee, başka bir yere koyduk. Yeni muhabbet kuşu aldık. üç yüz elli liraya. Ee, yavru. Ee, gördüğünüz gibi erkek. Yeni gelen. Bu dişi. Ee, bunun adı Paşa. Ee, şunun adı Karnur. Arkadaşlar e, bu gördüğünüz kafes büyüklüğünde sadece iki muhabbet kuşu alabilirsiniz. Çünkü daha fazla dar alan geliyor. Eğer daha fazla muhabbet kuşu için daha büyük bir kafes lazım arkadaşlar, soruyorlar. Şöyle elimi gördüğünüz kadar bir boyut olması lazım daha fazla için. Bu kadar küçük bir şeyde daha fazla besleyemezsiniz arkadaşlar. Alan dar oluyor. Ee, böyle benim aldığım gibi salıncak alabilirsiniz. Stres atması falan için. Ee, şöyle gördüğünüz yemlerden alabilirsiniz. Bir meyvelisi satılıyor. Bir de ballısı satılıyor. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar muhabbet kuşunu alırken yerli üretim alın. Yerliler biraz daha sakin oluyor. Bir de şey vardı arkadaşlar. Şu an adını unuttum diğer türünün. Ee, şu gördüğünüz beyaz olan yerli arkadaşlar. Biraz daha sakin. Gördüğünüz diğer dişi olan o yerli değil. Başka bir tür. Yerliler biraz daha sakin oluyor. Eğer sakin bir şey istiyorsanız yerli alın. Çılgın bir şey istiyorsanız da bunu alın. Biz bunu bilmiyorduk arkadaşlar. Ee, o yüzden aldık. Gördüğünüz gibi.
Ee, evde alabilirsiniz şöyle küçük. Aslında bizim vardı da e, şöyle şuraya koyuyordum. Orada çiviliydi ama sığmadık çok kafese. Küçük olduğu için kafes. Arkadaşlar. Böyle iki tane salıncak aldık. Suluk olarak bundan verir zaten. Arkadaşlar şu gördüğünüz taşı kesinlikle alacaksınız. Bunu almazsanız muhabbet kuşunuz ölür arkadaşlar. O taştan kesinlikle olacak. O taş çünkü yemiyorlar ya arkadaşlar. Yem yedik, yedikten sonra gidiyorlar benimkiler o taştan yiyorlar. O taş onları sindirmelerini sağlıyor. O taştan kesinlikle olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazı renkleri de olabilir. Pembesi vardı biz gittiğimizde. Şöyle beyaz. E, yemlikler şurada. Toz olmasın diye bunlardan verdiler bize. Toz olmasın diye bunlardan alabilirsiniz. Şöyle küçük bir kafes aldık. Ee, bazı aksesuarlar ekleyebilirsiniz oyun için. Arkadaşlar böyle e, bazen çok olya kurdu yediren oluyor muhabbet kuşlarına. Arkadaşlar bunları olya kurdu yedirmeyin. Neden diye sorarsanız parazit yapabilir arkadaşlar. O bakımdan. E, zaten bir böcek gördüklerinde yemeye çalışırlar. Çok fazla pencere yakında. Mesela biz burada pencere var ama çok açmıyoruz yani. Hiç açmayacaksınız pencere varsa evde. Arkadaşlar çünkü bunlar soğuğa dayanamıyor. Ee, soğukta ölür bunlar. Ceyran yapar yerde. Bunların olduğu ortam sıcak olacak. Bizimkiler şu an yavru. Şu gördüğünüz ee, bir dört altı yedi aylık var herhalde şu. Şu iki üç aylığa benziyor. Ee, sakın arkadaşlar pencerede tutmayın. Ee, çünkü öldürür arkadaşlar. Ee, sıcak bir ortam olacak. Şöyle gördüğünüz şeylerden zaten verir size. Çekmeceli olanını alın arkadaşlar. Çekmecesizi almayın. Ee, çünkü çekmecesiz rahat çıkmıyor. Şöyle altındaki çekmeceli alın. Bizimki çekmeceli. Ee, böyle gördüğünüz gibi muhabbet kuşu en fazla ele çok hızlı alışan bir kuş türü olduğu için hemen ele alışır arkadaşlar.
Ee, ben ele alıştırma videosu da çekeceğim daha daha sonra. Ee, iki tane sevda papağanı almayı düşünüyorum. Arkadaşlar e, bir tane Pakistan papağanı almayı düşünüyorum. Bir de e, muhabbet kuşuyla sohbet edin. E, ev sahiplerini tanısın ki sizinle konuşabilir arkadaşlar. Ama ilk geldiklerinde iyice bir ev sahiplerini tanımaları lazım. Heh, şunu söylemeyi unuttuk arkadaşlar. E, muhabbet kuşlarının yerlerini çok değiştirmeyin. Çok değiştirirseniz bir kafalarında bir sorun oluşur. Bir türlü alışamazlar. Stres yapar o da. Ee, gördüğünüz gibi sahiplenirsiniz. Sahiplenmenizi de tavsiye ederim. Ee, çok güzeller. Atik bir yapıları vardır. Ee, ve bazen çılgın olabilirler arkadaşlar. Ee, bazen evin içinde salabilirsiniz. Kanatlarının alışması için. Ee, bunların zaten ana vatanı Brezilya. Ama evcilleştirilmiştir. Eskiden yasaldı arkadaşlar bunlar. Şimdi evcilleştirildi. Artık izin veriliyor. Ee, genelde yavrular üç yüz elli lira oluyor. Büyükler dört yüz T L'den başlıyor. Ama konuşturmak istiyorsanız yavru alın. Yavrular çok hızlı bir şekilde alışır. Ve en fazla sohbet eden kuş türüdür arkadaşlar. Ee, bazen çok ses yaparlar. Şu an kayıtlı olduğum için hiç ses yapmıyorlar. Sesi kestiler, kameraya bakıyorlar. Acaba bu ne diye merak ediyorlar. Ee, şu yakından gösterelim biraz daha onları korkutmadan şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu kuş türü biraz papağanı anımsatıyor ama papağan gibi de değil arkadaşlar. Gaga yapısı baykuş gibi. Değişik bir kuş arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu kuştan sahiplenebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ee, yemi zaten değiştir. Yemini değiştirirsiniz. Bittiğinde bakarsınız şöyle. Değiştirirsiniz. Ben bugün yemini değiştirdim arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazı yeni hayvanlar gelecek. E, Crested Gecko falan. Ee, arkadaşlar yeni hayvanlarımız gelecek. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.